Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynuyoruz. Bugün Goat Simulator'da ilginç şeyler yapmayı deneyeceğiz. Siz istediğiniz, ben de bugün Goat Simulator çekiyorum. Goat Simulator'da attım. Bu keçilerimi tanıtıyorum. İki tam tamına 6000 neyse. Keçilerimi tanıtıyorum bile. Tam tamına 4100 izlenme almış. Like sayılarını bilmiyorum ama keçilerimi tanıtıyorum 2'ye ise tam tamına 6300 izlenme almış. Size gerçekten çok teşekkür ederim. Bu kadar takipçim olması beni gerçekten çok mutlu ediyor ve YouTube'da da bildiğiniz gibi 80'e yakın abonemiz var. 50 aboneyi geçtiğimiz için çok mutluyum. Bugün Goat Simulator oynuyoruz. Ve ben günlük kutudan bir keçi çıkardım. Destansı veya efsanevi olabilir. Şimdi hep birlikte gelin ona bakalım. Çok güzel combo yaptım. Burada. Destansı Profesör Keçi. Çok zekiyim. Neyle karşılaşacağımı bilmediğim için kara delik açmak. Kara delik mi? <laughs> Baksanıza. O ne? Aa, kara delik açıyor. Biz girince bir şey olmuyor ama kara delik açıyor. Yuh. Selamun aleyküm. <laughs> Yedikçe büyüyor bir de. Buna bakın. <laughs> Çok güzel. Benim gibi profesör bu da. Şuraya atayım, daha net görelim. Yedikçe büyüyor. Hop. Ya şu ama bir kere diyorum ama kara delik onu çekmiyor. Tam yere kurdum. Ama o arabayı durdurmanın hiçbir yolu yok. Kaçma kaçma. Evet. Evlilik teklif eden iki kişi. Ve bakın dövüş nasıl kazanılır. 2 saniyenizi almayacak. Küreyi atın. Küreyi atın. Heh.
Ne oldu? Hop. Attığım küreyi de çekiyor bu. Ve onun içinde tekrar şey oluyor, kara delik. Bu arada size çok önemli bir bilgi vereceğim. Yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft. Hatta gördünüz ben az önce yaparken Survivor 1'in videosu yükleniyordu. Survivor 2'yi de çektim. Onu da yükleyeceğim. Ana o ne? Ana yalama olarak mıknatısı gerçekten akıllı bu keçi ya. Bizim neremiz büyüyor? Bunları alınca büyüyorduk normalde bir yerlerimiz. Büyüyordu normalde bir yerlerimiz. Neyse boş ver. Neyse boş ver. Allah! Neyse boş ver, gerisini at ver <laughs> diyecektim. Uhu Allah! Evet, ben bir çocuk YouTuber <laughs> olmama rağmen bu kadar videolarımın bu kadar izlenmesi beni çok mutlu ediyor. Bu arada 15 tatiliniz nasıl geçiyor? 15 tatilde bu kadar eğleneceğimi hiç düşünmemiştim. Ama hemen bitti ya, değil mi? Okulların açılmasına 6 gün kaldı. Aga be. Bir dakika, ben bunu içine atsam ne olur kara deliği? Ama attım harbiden. Çok güzel oldu. Şunu da şöyle atayım. Şuraya at, şuraya. Hey, profesörün yanına gitmem gerekiyor. Profesör kadınımızın yanına gidelim hemen şimdi. Ya arabayla da merdivenden nasıl çıkıyorsa. <laughs> Neyse. Farklı keçiler seç. Ya bir dakika. Şu çöp atan keçiyi seçelim. Ben almıştım onu da, ya da yok ya. Çok sıkıcı. Bir takipçimiz atomik keçi falan yazmış. O hangi keçi söyler sevinirim. Bakın bu GOAT Simulator P3'ü biliyorsunuzdur. Bu ondaki normal keçi. Hiçbir özelliği yok. Bu ondaki normal keçi.
Evet. O profesör kadının yanına bu delikten gideceğiz. Deliği tutsana. Düşünsenize bu payday <laughs> diyormuş bir de. Tutsana. Ya. Ah. Oraya gitmenin başka yolu yok ki. Oraya gitmeyelim o zaman. Bizim evde durumlar ne acaba? <laughs> Kara delik atmıştık en son. Hala var orada. Tepede kara delik var. Değil mi? Hala burada gözüküyor. Arkadaşlar ben gözümü kapattım. Çok büyük mü söyleyin. Şimdi kapat. Çok mu büyük? Aa, o. Uyu. Baktığım her yer simsiyah. İçime girdi. Oyunu. Arkadaşlar bu keçiyi almamanızı öneririm. Oyununuz bozabilir. Oyununuzu bozabilir. Ben buradan oyunu <laughs> yeniden başlatsam daha iyi olacak. Ya da yok. Ben burada görevleri yapayım. El arabasını tekmeleyeceğiz ama. Tekmelemek için şöyle vuracağız. Neyse en azından 3 tane. Oh. Bu videolar için çok uğraşıyorum. Bir like'ınızı esirgemeyin. Burada da var bir tane. Hop. Hop. Aa, keçiyi 12 kere meyleyeceğiz. Bu arada meylemek için keçinin üstüne tıklasanız yeter. Farklı keçilerde mi yapacağım ben? Oo yuh. Ha yok yuh değil ya. Aklıma bir çözüm geldi. Bizim bu kraliçe keçi. Hani keçi çağıramıyor muydu? Heh.
Tamam, bunlar bitti. Yok, sayılmıyor mu? Yok, sayılıyor. Beleşten geçin işte. Yeni keçi alalım marketten. Onu deneyelim ve bu kadar. Her bölüm bunu yapabiliriz aslında. Bir dakika, paraları almayı unuttum. Ya her şu 10 altını aldıktan sonra bize puan ver çıkıyor. Şuradan 105'imiz var. Erimiş keçi mi alalım yoksa ruj diye bir şey var. Tabii ki de erimiş lav keçi alalım. Bu da kaslı keçinin lavlanmış hali. Lav lav. Yok, lavlanmış hali yani. Evet. Hangi şeydeymiş? Goat. Sana edecek lav kadar lav zeminiymiş çünkü lavlar arasında. Yuh. Kime mi? Oo. <laughs> O ne? E sen? Bir dakika, başka özel sana değil lav zemine eğilmiş çünkü lavlar senin insanları erimiş taşlara dönüştürmek için diyor. Bunlar donuyorlar ya. Bunların sadece kafaları hareket edebiliyor ha. Normal. Aha, erimiş taş çok güçlüymüş. Selamun aleyküm. Artık böyle elinde hiçbir şey yok. Kalacaksın öyle. Bu çok eğlenceliymiş. Hadi o zaman videoyu bitirelim. Şuradan uçtum. Hey dur dur, nereye gidiyorsun? Bir lav almaz mısın? <laughs> Bu çok güzel bir keçiymiş ya. Hadi. Ya. Uç bakalım. Woohoo! Keçi Hava Yolları. Bye.